Merhaba arkadaşlar. Bu videoda BİM'den aldığım katlanır kamp masasını beraber inceleyeceğiz. Ürün burada sırtımda. Ölçtüm. iki nokta yüz gram bir ağırlığı var. Şöyle basit bir çantası var ama yeterince kullanışlı. Yani iki kiloyu taşıyabilecek bir ağırlıkta. Fakat dikiş yerlerinin falan çok sağlam olmadığını söyleyebilirim. Tabii bez bir çanta zaten. Ortalama kalitesi de bu ucuz fiyatlı kamp sandalyelerinin çantasıyla hemen hemen aynı kalitede. Zaten benzer bir malzemeden yapılmış. Ürünü hemen çıkartalım. Bu arada videoyu ikinci çekişim. İlkinde kayıt tuşuna basmamışım. Onun için bir daha anlatacağım. Fakat biraz daha tecrübeli anlatmış olacağım bu sefer. Şimdi şöyle çıkardığımızda şurada ayakları var. Bundan bahsedeceğim. İki tane de içinde çubuk var. Şimdi bu çubukları çıkarıp kenara koyayım. Masamızı bu şekilde açıyoruz. Çok kolay açıldığını söyleyemeyeceğim. Şöyle iyice yukarıya doğru çıkartıyoruz bu ayakları. Şimdi bunları çıkarttıktan sonra da bu çubuklardaki delikleri buradaki çıkıntılara denk getiriyoruz. Burası oturdu. Evet, bunu biraz daha. Evet, şimdi bu da bu şekilde. Diğerine de geçiyorum. Bir türlü takamadım bu kısmı. Buraları kesmeyeceğim. Ne kadar uğraştığımı görmenizi istiyorum çünkü. Tamam, burası da oturdu. Burası da oturacaktır. Evet. Burası da oturdu. Şimdi şu çubukların kenarlarındaki şu plastik yapının bunun birazdan ne işe yaradığını göstereceğim. Çok sağlam olmadığını, sağlam oturmadığını söyleyebilirim. Ya bunu buraya bir yapıştırıcıyla yapıştıracaksınız bu buradan hareket etmesin diye. Ya da çok dikkatli olacaksınız çünkü kaybolabilir ki keza benimki aldığımda içinden o plastiklerden biri çıkmadı ve burada bir eksiklik var.
Yine de hız kesmeden incelememize devam edelim. Daha önce katlanır bir kamp masası incelemiştim Nurgaz'ın. Bununla temelde aynı pratiklikte üretilmiş. Çok güzel bir kamp masasıydı. Ona da buradaki kartlardan tıklayarak erişebilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir masaydı. Aslında bu da belki ona rakip olabilir diye aldım. Fakat şimdi bakalım. İlk aşamada malzeme kalitesi açısından en azından biraz daha geride kaldı. Fakat fiyat performans olarak bir incelemek lazım. Şimdi bu kısmı da kaldırdım. Sonrasında şu şekilde açıp çubukların üstüne bırakıyorum ve buradaki masanın altındaki kısmı plastiğe geçiriyorum. Şunu da göstereyim. Bunu tam dik olarak ayarlıyoruz ve bu şekilde geçiriyoruz. Şimdi burada benim plastik aparatım olmadığı için bunu gösteremeyeceğim. Fakat üçüncünün olmaması çok fazla bir şeyi etkilemiyor. Bunu buradan kaldırmaya çalışmadığın sürece diğerlerini tutuyor. Burada sadece kaldırırken problem oluyor. Şimdi burada masanın ölçülerinden bahsedeyim. Ölçüleri yetmişe yetmiş kare bir masamız var. Yüksekliği de yine ölçtüm. O da yetmiş santim yüksekliğinde. Ürünün boyutları ve ağırlığı gerçekten mükemmel. Fakat malzeme kalitesi özellikle Nurgaz'a göre çok düşük. Bilhassa da plastiklerin malzeme kalitesi çok düşük. Birincisi mesela şöyle göstereyim. Çok pratik bir şekilde bunlar yerinden çıkıyor. Bu kenarlarındaki plastikler, bunlar zaten zamanla kaybolacaktır. Düşme. Şurada yine bir tane hemen ele geldiğinde çıkabiliyor. Bunları kolay bir şekilde kaybedebilirsiniz. İkincisi, masa çok sağlam değil. Nurgaz'la kıyasladığımda sallanıyor. Aslında ben bunu bir kamp alanında Nurgaz'la kıyaslayarak videosunu çekmeyi planlıyordum. Fakat bu cuma günü BİM'de satıldığı için bir an önce videoyu çekip paylaşmak istedim. Ondan bu videoyu balkonda çekiyorum. Yani ona göre bu şekilde sallanması gerçekten olumsuz. Çünkü buna yiyecek içecek bir şeyler koyacağız. Bunun dengeli olması lazım. Bu şekilde çok güven vermiyor bize. Daha büyük sıkıntı yaratabilecek olan, hemen şu şekilde sökeyim. Bir taraftan da bunu yerine koyayım.
Üretmişler ama gerçekten biz ucuza mal edip satalım da ne olursa olsun diyerek üretmişler. Yani bu, bu kaybolduktan sonra zaten masanın özelliği gidiyor. Nasıl kullanacağım ondan sonra masayı? Şimdi en önemli noktalardan biri aslında şu çubukları tutan şu plastik çıkıntıların kırılma ihtimali. Çünkü bu gerçekten sert plastik. Bu bir süre güneşe maruz kaldıktan sonra, ki zaten sokup çıkarırken bir tık zorlanıyor, muhtemelen bu kırılacak. Biz bunu servisten yenisini alana kadar kullanamayacağız. Servis desteğinin de iyi olup olmadığını bilmiyorum. Aslında bu masanın bana broşürünü atmışlardı, incelememi istemişlerdi. Ben de gerçekten heyecanlandım çünkü broşürde de güzel görünen bir masaydı. Bir de benzer bir ürün kullandığım için bu fiyata çok uygun, çok makul olacağını düşündüm. Heyecanlanarak aldığım bir ürün. Kendim de kullanırım diye aldığım bir ürün ama ben bunu iade etmeyi düşünüyorum. yüz otuz dokuz lira gibi bir, yani yüz kırk lira gibi bir fiyatı var. Fakat kesinlikle ben yüz kırk lirayı hak edecek bir ürün olduğunu düşünmüyorum. Evet, Nurgaz buna göre daha pahalı. Ama Nurgaz'ı ben birkaç senedir aktif olarak kullanıyorum. Hiçbir problem yaşamadım. Fakat bunu maksimum birkaç ay kullanırım. Sonrasında problemler yaşamaya başlarım diye düşünüyorum. Bu ürünün bence hak ettiği fiyat altmış yetmiş lira falan, fazlası değil. Hatta elli lira falan olsa anca o zaman alınıp, o da birden kampa gitmeye karar vermişsinizdir. Masaya ihtiyacınız vardır. Ucuza bir masa alıp hem de çok yük olmadan size kampınızı geçirin, birkaç kampta kullanın. Ondan sonra da yetmiş liranın hakkını verdi deyip bozulduğunda da üzülmemeniz gereken bir ürün olması gerekiyor ama yüz kırk lira bu ürüne vermenizi çok tavsiye etmiyorum. Ha, siz biraz daha titiz kullanacaksanız, bunu çok söktak yapmayacaksanız o zaman yine kendiniz tercih edebilirsiniz. Fakat onda da sabit masaları tercih etmenizi tavsiye ederim. Çünkü bu katlanır bir masa olduğu için ayakları da çok sağlam değil ve sallanıyor. Onun için tercih sizin tabi ama ben bu ürünü maalesef çok beğenemedim. Şöyle geri koyayım. Birazcık özellikle plastik kalitesine birazcık özenmiş olsalar ve fiyatı da gerekirse arttırsalar burada bu ürünü ben ballandıra ballandıra anlatırdım. Çünkü bu ürünler gerçekten pratik. Yani kocaman masayı küçücük bir çantaya sığdırıyorsunuz ve iki kilo civarında bir ağırlıkla beraber. Maalesef bu sefer BİM ürünlerinden biri bizi üzmüş bulundu. Genelde memnun kalıyordum bu tarz ürünlerden ama bu katlanır kamp masasından memnun kalmadığımı söylemek isterim. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Bu tarz içeriklerin devam etmesini isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz de lütfen beğene basın.
Hoşça kalın.